Seyekulûne lillahi kul efelâ tettekûn. Seyekulûne diyecekler li Allahi, Allah'ın, kul de ki e mu felâ tettekûn. Hala takva sahibi olmayacak mısınız? <clears throat> Allah'ındır diyecekler. De ki hala takva sahibi olmayacak mısınız? Takva sahibi olmak, bütün bu ilmin sahibi olmak demek. Takva sahibi olmak, bütün bu ilimden kâm alıp Allah'a ulaşmayı dilemekle başlayan yeni bir hayata girmek demek. İnsanlar bunu düşünemedikleri sürece bu dünyada dünya için yaşayacaklar. Sonra da bu dünyada hiçbir mutluluğu yaşayamadan ot gibi bir yaşantıdan sonra bu dünyadan ayrılacaklar ve kendilerine yazık edecekler. Gidecekleri yerde cehennem olacak. Sadece Allah'ın ilmini bilmiyorlar diye.